Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda klasik kakaolu kek tarifiyle geldim. Sünger gibi bir kek yapmak istiyorsanız mutlaka bu tam ölçülü kakaolu kek tarifimi deneyin derim. Yapılışına geçelim. 4 adet küçük boy yumurtamın içerisine 1,5 su bardağı toz şekerimi ilave edip yumurtalarım beyazlayana kadar iyicene çırpıyorum. Yumurtalarım beyazlayana kadar iyicene çırptım. İçerisine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurdumu ekleyip mikserle çırpma işlemine devam ediyorum. Ardından 2 yemek kaşığı kakaomu da içerisine ilave edip çırpıyorum. Bu arada kakao, vanilya, kabartma tozu, unumu elekten geçirdim. 2,5 su bardağı un, 2 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyamı ekleyip mikserimin en düşük ayarında çırpıyorum. Yağlamış olduğum borcamın içerisine kek harcımı ilave ediyorum ve önceden ısıttığım 180 derecede fırında pişiriyorum. İlk 30 dakika fırınımızın kapağını açmayalım, kekimizin havası inmesin. Ve kekim hazır, fırından çıkardım. İyicene soğuduktan sonra dilimliyorum. Dilerseniz sizler bu aşamada üzerine çikolata sos hazırlayıp da servis yapabilirsiniz. Şöyle iki dilimini eritmiş olduğum bitter çikolatamın üzerine gezdiriyorum. Bu kek tarifini truf yapımında da kullanabilirsiniz. Şöyle kıvamını da göstereceğim sizlere. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden abone olup beğenen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.